Ve en mühim mesela diyor, ben avam yaşayışça avamdan mı diyor.
Ben neseben ve hayatça avam tabakasındanım.
Hmm, ya hayatça. Hayatça avam tabakasından. Bu çok mühim bir şey yani. Bu daha evvel bunun üzerinde durmuştum. Bu çok mühim bir meseledir. Hayatça avam tabakasından olmak. Yani şimdi mesela işte orada birisi deniz kenarında bir şey yapmış, bir kulübe yapmış. Orada cızbız köfte yapıyor. Bir de hemen yan tarafında mükemmel bir lokanta. Yani şey olarak senin meylin hangisine? Senin meylin hangisine? Öbür, o baraka avami hayatı tercih istidadında olmanı gösterir. Ötekisi de bürokrasi, şey ya, aristokrasi, e, burjuva takımı havasında. E, avami yaşa, avami, avami hayatı tercih etmek ayrı bir kabiliyet meselesidir yani. Ayrı bir kabiliyet meselesidir. Bizim Ankara'da bir tane Emin Bey vardı, Doktor Emin Bey. Bir kere e, mesleğinde çok e, başarılı bir doktor. Dahiliyeciydi. Yani iş, onunla işi olanların verdiği, söylediği söz, verdiği ilaçlar e, şefiye, şifaya sebep oluyor derlerdi. Kendisi bir tarikat şeyhiydi. Bayrami kolunu devam ettiriyordu. Bu mebus oldu. Ordudan mebus oldu. yetmiş dörtte. Aynı Emin Bey hiç değişmedi. Sırtında bir tane paltosu vardı. Bir tane de hırık ayakkabısı vardı. Ayak arkasına basıyordu böyle. Ondan meclise gitti geldi. Yani ondan girdi meclise, ondan çıktı. Hiç halinde, tavrında, işinde hiç değişiklik yok. Emin Bey yine Emin Bey. Avami yaşıyor. Varlık hayatını değiştirmiyor. Bu bir şeydir yani bu, bu bunu ben şeye benzetiyorum. Yani bu üstün kabiliyetli insanların yani çok yüksek makamlara, mertebelere layık olan insanların hiçbir makam ve mertebe onu şeyini bozmuyor, dengesini bozmuyor yani. Çünkü çok yüksek yaratılışlı.
Şey değil yani o varlık, yokluk, zenginlik, fakirlik, işte mebus olmuş, çöpçü olmuş, halinde değişiklik yapmıyor onu. Bu Risale-i Nur'da çok güzel şey yapılıyor. İşte bir yere liyakat meselesinde mesela diyor o e, mertebeler arasında farklılıklar olur. E, ne kadar üstün olursa o kadar farklılık azalır. Bu bulunduğu yerlerdeki farklılık azalır diyor. Ne kadar üstün yaratılışlı olursa. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da mesela aile reisidir. Başkumandandır. Adliyede hakimdir. Yeni bir sistem getirmiş. Ya peygamberdir. Bütün bu vasıfların hiçbirisi e, yani e, İmam Hasan'ın sırtına çıkmasına engel değil. Bir e, cariyenin elini tutup e, ta Medine'nin bir başına bir başına gitmesine engel değil. Bindiği merkebin arkasına birisini alıp oturtturmaya engel değil. Yani e, bunların hiçbirisi başkumandanlar olma, olması havasını vermiyor, e, zedelemiyor kendisinde yani. Veya bir peygamber olma zedelemiyor veya bir yani ta, hilki bir yükseklik var. Hilkat, hilkati bir yükseklik var. Bu olmadı mı adam işte şeyse mesela işte trafikte şey yapıyorsun falan, en ufak şeyde rozetini çeviriyor milletvekili rozetini. Çünkü ancak rozetle adam olduğu belli oluyor yani adamın. Ancak rozetini gösterdiği zaman adam olduğu anlaşılıyor. Çünkü adamlık yok. Ancak rozetini gösterince adam oluyor, olduğunu anlıyorsun. Rozetle adam yani. Ya prof ya bilmem ne. Hulasa hayatça avamdan olmak çok üstün bir yaratılış meselesidir. Mesela Üstad Hazretleri hiç ilmiye kıyafetine girmemiş. Hiç ilmiye kıyafetine girmemiştir. Yani hoca, hoca kıyafetine hiç girmemiş. İnsanlar arasında bir e, farklılık, yani kendisini onlardan farklı bir hal yere koymamış. Yani hiç. Yani hamallarla aynı vaziyette. Şarkın hamallarıyla İstanbul'da aynı vaziyette. Bu avami hayat. Bazısı da vardır işte şey kendisine varlık verir. Bulunduğu yer, bulunduğu titr, bulunduğu ünvan, bulunduğu bilmem ne kendisine başkalık verir. Bu zafiyettendir, yani çapsızlıktandır bu. Çapı küçük, hemen hareket ettiriyor. Benliğinde hareket meydana getiriyor onu.
Sebebi odur yani. Şeyi, çapı küçük. Hinterlandı küçük.
Onun bir tedavisi olur mu efendim, yoksa o kişinin o çapında mı devam eder?
Biraz yaratılış, yaratılış meselesidir. Yani tedavisi belki zorlayarak bir şeyler yapar da. Yalnız işte bu e, adam bilsin ki kendisi bir adam değil yani. Yani e, dünya ile alakalı, alakalı bir şey kendisinin hal ve hareketinde değişiklik yapıyorsa bilsin ki kendisi bir adam değildir yani. Ehli, e, ehli dikkat nazarında beş kuruş etmez o. Ama demezler sen şusun yani. O, ona gerekli itibarı gösterirler. Çünkü o onu bekliyor o. Onu bekliyor. Onu beklediği için ondan esirgemezler o itibar, iltifatı. Ama notunu verirler yani. Beş kuruş etmez. Başkasına da söylemez gibi de olmasın diye. Ama notunu verir. Öyledir o şey. İnsanlar kabil ihmaldir. Makamlar kabili, izafi şeylerdir bunlar. Bunlar izafi şeylerdir. Büyüklük, küçüklük, azlık, çokluk, sıcak, soğuk, uzun, kısa, derin, yüksek, düz, tepe. Bunlar hep izafi değerlerdir yani. Adamına göredir. Mesela kuşa göre ovayla dağın bir farkı var mı? İzafi değer sana göredir o. Senin ölçülerine göredir. Sen yürümek mecburiyetinde olduğun için dağla ova fark ediyor sende. Ama uçmak kabiliyeti olana göre hiç böyle bir sıkıntı yok. İzafi değerdir bunlar. Bize göre mesela işte şu kapı bir metre genişliğinde olsa yeter. File göre öyle değil mi? Yani filin evi ona göre evdir. Pirenin evi pireye göre evdir. Filin evi file göre evdir. Senin evin sana göre evdir. Şimdi file senin evinin çok güzel olduğunu anlatamazsın. Şimdi onun kafasında fil deyince yirmi metre yüksekliğinde bir tavan. Efendim işte beş altı metre genişliğinde, on metre genişliğinde bir kapı. Öyle bir yere girer çıkar fil yani, ancak döner onun içinde böyle. İzafi değerlerdir bunlar. Makamlar, mansıplar hepsi izafi değerlerdir bunlar. Kıymet olmayan şeylerdir yani bunlar. İnsanların e, hayat yaşayışında, hareket tarzında e, oynama yapıyorsa o adam küçük bir adam. Ne kadar çok oynama yapıyorsa o kadar küçük. Ne kadar az yapıyorsa o kadar büyük. Ölçü budur. Ölçü budur.
Evet.
Efendim.
Yaşayışça avamdanım sözü aslında çok derin izahı gerektiren bir şey. Yani Padişahla Sultan Abdülhamid'in muhatabı, körün muhatabı, bilmem üç devrin flash adamı yani. Üç devrin daima flash, e, flash adamı Bediüzzaman. Sıradan bir insan değil ki. İstanbul'a gitmiş bin dokuz yüz yedide e, flash. Bütün hareketleri basının üst noktasında. E, Abdülhamid'le aşık atıyor yani. Ondan sonra e, kör zamanında birbirlerinin karşısına dikilmişler. Biri imanın cephesinin kumandanı, biri küfür cephesinin kumandanı. O onu tanıyor, onu tanıyor. Böyle bir insan yaşayışça avamlığı tercih ediyor. Yaratılış meselesi bu. Varlık kendisinin hayatında bir irtifa meydana getirmiyor. Ehemmiyet vermiyor o işe. Topuğunu ıslatmıyor yani. Ne varlığa yer, sevinirim, ne yokluğa yerinirim, aşkın ile övünürüm. Bana seni gerek seni dediği Yunus'un e, güzel bir halk lisanıyla ifadesi bu. Evet, bu yaşayışça avamdanım sözü çok ehemmiyetli. Çok ehemmiyetli. Her yerde bu tesirini gösterir. Ev mefruşatında gösterir, hareket tarzında gösterir. Yani kendisinin bir şey yok. Yani ben de bir şeyim. Yani bir şey olmuş. Yani gittiği yerde bir şey itibarı gösterilmeli gibi. Yani e, bilmiyorum, ifade, ifadesi çok zor bu işin. Hissediyorum da ifadesi çok zor. E, bu çok küçüklüktür yani, hiç beş kuruş etmez bu. Hmm. Hmm.
Evet, ben neseben ve hayatça avam tabakasındanım. Ve meşreben ve fikren müsavat-ı hukuk mesleğini kabul edenlerdenim.
Zenginlerden, makam sahiplerinden hoşlanıyorsan sende ciddi temelli bir hastalık vardır. Çok ciddi bir hastalık var. Tedavisine çalışman lazım. Zenginlerden, makam sahiplerinden, şöhret sahiplerinden hoşlanıyorsan sende çok ciddi manevi bir hastalık vardır. Tedavi edilmesi lazım.